Habil verirken yüreği cız etmişti. Bakmamıştı arkasına ama sevdiği bir şeyi vermişti. Sevdiği şeyi vermesi de ayetin yani Rabbimizin övdüğü şeydi. Mesele budur dostlar. Sevdiği şeyi tespit etmenin bir ölçüsünü verdim. Peki sadece mal mıdır infak? Hayır. Sahabe böyle anlamazdı. Size geçmiş derslerin birinde Ulbe İbni Zeyd isimli bir sahabiyi anlatmıştım. Bilmiyorum hatırladınız mı o yiğit sahabi? Tebuk seferine çıkacak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Elinde olanlar veriyor. Hazreti Osman gibi, Abdurrahman İbni Avf gibi, Talha İbni Ubeydullah gibi, Zübeyir bin Avvam gibi. Elinde olup da vermeyenler var, münafıkların reisi gibi. Bir de elde avuçta bir şey olmayanlar var. İşte Ulbe İbni Zeyd de onlardan biri. Varıyor Allah Resulü'nün yanına. Ya Resulallah diyor. Sen cihada çağırdın, ben de adayım. Ama ne cihada gelecek bineğim ne de senin arkanda kullanacak bir kılıcım var. Bana tedarik et, seninle beraber Tebuk yoluna ben de dahil olayım. Efendimiz diyor ki yok ki. Olsa veririm ama yok. Varıyor eve Ulbe İbni Zeyd. Seccadesinin başında sabah namazının ilk ezanına kadar gözyaşları içerisinde dilinden dökülen cümle şu. Ya Rabbi olanlar verdi, ya ben ne vereyim? Olanlar getirip Allah Resulüne verdiler. Ama benim bir şeyim yok ki. Senin Resulün infaka çağırdı. Benim infak edecek bir şeyim yok ki ben ne vereyim? Sabahın o ilk ezanına kadar. İlk ezan, İbn Mektum'un ezanı, onu duyar duymaz Ulbe başını kaldırdı. Buldum dedi. Neyi Allah yolunda feda edeceğim buldum dedi. Meseleyi bilmiyorsanız eğer dostlar, inanın 40 yıl düşünseniz Ulbe'nin neyi feda ettiğini bilemezsiniz. Neyi feda etmiştir biliyor musunuz? Ya Rabbi demiştir, biliyorsun ki ben onurlu bir adamım. Fakirim ama onurluyum. Kimselere el açmadım şimdiye kadar. Ama fakir olduğum için birçok kez zengin kardeşlerim tarafından rencide edildim. Ben biliyorum ki o rencideden ben bir hak kazandım. Şu anda alacaklıyım. Eğer kabul edersen ya Rabbi, ben senin yolunda zedelenen o onurumu infak etmek istiyorum. Siz hiç zedelenen bir onur infak ettiniz mi?
İşte sahabe bu. Bunu diyor, namaza geliyor. Efendimiz namaz kıldırıyor. Sonra dönüyor o kutsi cemaate. Bu gece biriniz bir infakta bulunmuş, kim o diyor. Ulbe'nin aklına bile gelmiyor. Allah'ın bu işe müdahil olacağı aklına bile gelmiyor. Efendimiz bir daha soruyor, bir daha soruyor. Sıkıla sıkıla Ulbe ayağa kalkıyor. Ya Resulallah, ben böyle böyle yaptım, acaba ben miyim? Evet sensin diyor. Allah senin sadakanı semada kabul olmuş sadakalardan yazdı. Kim demiş infak sadece mallaymış? Zedelenen bir onuru infak etmek. Sevdiğiniz oysa eğer onu da infak etseniz Allah kabul ediyor. Ya biz ne yapıyoruz? Girmemeye çok zorluyorum bizi, sokmayayım bu güzel sohbetin içine bizi ama kıyaslama etmemiz lazım. Eve alırız yeni eşyaları, eski eşyaları veririz Allah yolunda. Hayır kermesi olursa eğer iş yerimizde satılmayan, gözden çıkardığımız malları veririz. 3 evladımız vardır. İkisi zekidir, akıllıdır. Onlar mühendis olmalı, onlar doktor olmalı, onlar siyasetçi olmalı. Zeka itibariyle en düşük olanı da imam olmalı. Hayatımızın en verimli saatlerini işe, aşa, eşe ayırırız. Ama 2 saat Allah'ın dinini öğrenmeye cimri davranırız. Uzatın gitsin. Allah aşkına ben söylemeyeyim de siz söyleyin. Bizim verişimiz Habilce bir veriş midir? Kabilce bir veriş midir? Kıyası siz yapın. Sahabenin verişi Habilce bir verişti işte. Onlar sevdikleri şeylerden verirlerdi.